Kurşun döktürmek caiz mi? Bunu öğrenmek caiz midir?
Kurşun döktürmenin dinde biz yerini bulamadık. Yani böyle bir uygulama yok. Orta Asya kültüründen gelmişim. Malumunuz devletler bir günde kurulmuyor. Yani ülkemiz ve toplumlar göçler olmuş. Yani farklı kültürlerden insanlar Balkanlardan, Kafkaslardan, farklı yerlerden oradaki örf ve adetler bir şekilde taşınmış ve insanlar bunu yapa gelmişler. Böyle bir uygulama yapmışlar. Yani dinen bu haramdır, günahtır kabilinden denmez. Ancak dinde bunun izahı yeri yok. Bir ne olabilir? Böyle bir kendini rahatlatmış olur böyle bir şey yaparsa. Ancak dinde bunun yeri yok. Yani din olarak da böyle bir şeyin yapılmasının manası ve gereği yok. Gereksiz bir şeydir, manasız bir şeydir. Efendim biz gerekli şeylerle uğraşırız, sadaka veririz, başımızın gözümüzün sadakası. Ve davu mardakum bis sadaka. Hastalıklarınızı sadakayla tedavi edin. Eğer bir korku varsa 11'li ilafi Kureyş okuruz. Bir hastalık varsa efendim şifa ayetleri, duaları okuruz. Yani esas tabi tedavidir. Yani bunun tıbbi olarak tedavisidir. Kullu dain devavun, her hastalığa Mevla bir şifa yaratmış. Yani şifasını ararız. Ancak şifayı arıyoruz ama bulamıyoruz bir türlü. Efendim ruhen de rahatlamak istiyor insan. Efendim o zaman bu meşru yolları denemek lazım. Meselenin özü bu. Kurşun dökmenin dinde yeri yok. Daha da tehlikelisi eskaza orada. Çünkü bu eritiliyor. İnsanın üstüne dökülecek olursa yanlışlıkla yakar yani, zarar da verir. Evet.